Sevgili anneler, sevgili babalar, sevgili bayanlar, sevgili baylar. Bugünkü bu videomda sizlerle oyun üzerine bir söyleşim olacak. Oyunun çocuklar üzerindeki etkileri, önemleri ve hangi oyunlar vardır, oyunların içerisinde neler öğrenilebilir, bunlardan bahsedeceğim. Şöyle başlayalım. Oyunlar neden bu kadar önemli ve anlamlıdır? Oyunlar çocukların temel ihtiyaçlarıdır. Oyunlar beynimizi eğitir, beynimizi zinde tutar. Oyunlar ruhumuz için bir besindir. Oyunlar duyu organlarımızı harekete geçirir ve mantıksal düşünmeyi teşvik eder. Oyunlar sabrı ve dayanıklılık gücünü artırır. Oynamak bizleri de harekete geçirir. Oyunlar kendimize güveni sağlar, mutlu olmamıza etki yapar. Becerimizi geliştirir, problemlerimizi, sorunlarımızı çözme için becerilerimizi de geliştirir. Aile içindeki iletişimi güçlendirir. Aile bireyleriyle beraberce oyun oynadığımızda. Hayatı yaşayarak, yani oynayarak öğreniyoruz. Hayat bir oyundur. İnsanca yaşamamızda oyunların bize gösterdiği önemli yönleri vardır. Yani oyunların içerisinde daha çok neler oluşur? Oyun oynarken kazanma isteğimiz kabarır. Gücümüzü göstermeye çalışırız. Kabul görme ve onaylanma ihtiyaçlarımızı gideririz. Eğlence ve neşe olur. Dayanışma alıştırması yaparız. Güvensizliğin tespiti ve azaltılması sağlanır.
Oyun içerisinde korku ile başa çıkma rollerini üstlenebiliriz. Engellemelerin üstesinden gelebilmek, deneyeceğimiz şeyleri denemek, kendimizle ve başkalarıyla başa çıkmak gibi roller olabilir. Bu sebeplerden dolayı oyunlar oldukça önemlidir. Oyunlarımızla beraber çocuklara ve gençlere hayat boyunca yol gösterebiliriz. Tabii bu önemli oyunun önemli içeriğinin yanında oyun türleri vardır. Bu oyun türleri dairesel oyunlar, yani grup oyunları, birbirini tanıma oyunları, hani ismi değil, insanın karakterini, yapısını, davranış şeklini, dünya görüşünü, başkaları üzerinde düşüncelerini oyun içerisinde bu tanıma oyunlarıyla beraber tanıyabiliriz. Rol oyunları vardır. Biz herhangi bir rol üstlenerek diğer insanlar üzerine empati kazanmaya çalışırız. Mücadele ve yarış oyunları, kazanma ihtiyaçları gibi gidermek açısından. Konsantrasyon, tahmin ve bilgi oyunları vardır. Hareket gerektiren oyunlar. Yani bu oyun türleridir. Bu şey arasında sıraladığım bunlardır. Bizler yetişkinler olarak çocuklara eşlik etmeliyiz. Onlarla çok dikkatli bir şekilde oynamalıyız. Ve desteklerimizi hiç engellememeliyiz çocuklardan. Şunu unutmamalıyız. Oyunlar çocukları akıllı tutarlar. Yani akıllı yapar. Çocuk ve gençlik merkezi gibi eğitim kurumları çok önemli yerlerdir. Eğitim kurumları, yani öğretimin yanında eğitim yerleri de çocuklar oynamak için gitmelidirler. Okul ve aile eğitiminin yanında ek olarak bu kurumlar eğitimi destekleyerek çok önemli çalışmalar yapmaktadırlar.
Çocuğumuzun gelişimini ve akıllı iyi bir şeyler olması için, pardon, akıllı iyi birey olması için desteklemek istiyorsanız çocukların oynamalarına izin verin. Sevgiler sunuyorum.